Hocam size bir kızdı, bir kızdı.
Nasıl ya? Ne yapmışız ki?
E dansözü içeri almışsınız.
Kim dansöz?
Hani bir kadın geldi. Edalı, havalı böyle kırtı kırtı yürüyen. O ne dedi de girdi içeri? Kimim dedi yani?
Hoca hanımın ahbabıyım dedi.
Ah, bak bak sen. Ahbabıyım mı dedi? Şimdi o aslında kim biliyor musunuz? Kahraman Bey'in annesi.
Kahraman Bey'in annesi öleli çok oldu. Hoca hanımın ablasıymış, ablası.
Öz annesi diyorum oğlum, öz annesi diyorum.
Peki dansöz ne alaka o zaman?
E kendisi dansöz aynı zamanda. Kadriye. Yani dansöz olarak ismi Zennure. Peki babası kimmiş?
Kim?
Hadi bir tahmin hakkı veriyorum size. Hadi bakayım kullanın bakayım tahmin hakkınızı hadi. Kenan Tahir Dicleli.
Ne?
Abla ne diyorsun ya?
Hı? Şimdi bu Kenan Tahir Dicleli Zennure'ye tutulmuş.
Nerede tutulmuş?
Ne bileyim nerede artık, Diyarbakır'da mı? Bursa'da mı, Antep'te mi ne bileyim ben?
Hayır yani pavyonda falan mı?
Ya herhalde pavyonda. Üniversite dersinde tutulacak hali yok herhalde. Ne ya? Şimdi bu Kenan Tahir Dicleli ile Zennure arasında büyük bir aşk yaşanmış. Fırtına, fırtına.
Tabii bekar Tahir Bey. Hoca hanım da ortada yok.
Bekle bekar. Evliler, iki de çocukları var.
Ne? Ne diyorsun abla ya?
Nasıl olmuş Kahraman Bey hoca hanımın yeğeni olmuş?
Aa, orasını bilemiyorum ama benim tahminim. Şimdi bu Zennure denen dansöz bozuntusu çocuğu yuvaya verdi. E, Kenan Tahir Dicleli de kıyamadı. Evlat sonuçta kanından. Aldı çocuğu. E benim tabii yüce gönüllü hocamın da vicdanı el vermemiş olsa gerek. El kadar bebeği kendi himayesine alıyor. Ay ne kadar iyi bir insan değil mi ya? Ne kadar ya melek ya melek. Canım hocam benim. Cennette yeri hazır. <laughs> Cennet mi dedi? Cennet, cennet ya. Cennette yeri hazır.
İko. Gene başlamışsın kapı kapı dolaşıp dedikodu yapmaya. Duramıyorsun değil mi?
Yok hocam. Çocukları börek yapmıştım da. Öyle laflıyorduk.
Neli yaptın?
Nohutlu ve peynirli hocam.
Ay bayılırım. Bana da ayırdınız mı yoksa hepsini bitirdiniz mi?
Ayırmaz mıyım hocam? İkisinden de <clears throat> ayırdım. <clears throat>
İyi, hadi eve geç işinin başına. Bu kadar muhabbet yeter. Hı? Çocuklar?
Başın hocam. Görüyorsunuz değil mi? İyiliğinden bahsedilmesini hiç istemiyor. Böyle mütevazi, böyle temiz kalpli bir kadın nerede görülür be? Hayranım hocam, hayran. Vallahi. Canım hocam benim ya. Şimdi koyun bardaklarınızı.
Bugünlük havadisler bu kadar. Yiyin onu bitirince getirirsiniz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Öznur, şunları da yıkayıver.
Sen yakayıver. İki dedikodu yapacağım diye koştur koştur börek yaptın götürdün çocuklara tabii.
Ne dedikodusu be? Serkan sordu o kadın kimdi diye ben de cevap verdim. Ne var bunda?
Tabii, tabii kesin öyledir eminim.
Bana bak. Senin dilin fazla uzadı ha. Utanma arlanma kalmadı, sen de dikkat et kendine. Dikkat et kendine. Senin başına bir gelecek var. Ona göre.
İlknur!
Asıl sen kendine dikkat et. Bak hocam seni çağırıyor.
Duyduk. Geliyorum hocam. Dikkat et kendine. Başına bir gelecek var senin. Var. Buyurun hocam, böreklerinizi getirdim. Nereye bırakayım hocam? Oraya bırak. Hocam bu taraftakiler peynirli, bu taraftakiler nohutlu. Esasen nohutlu böreğin tarifini herkes bilmez. Ben rahmetli kayınvalidemden öğrenmiştim. Kendisi doğma büyüme Sinoplu oldu.
Odana çık, eşyalarını topla ve bu evi terk et.
Efendim hocam?
Bir daha mı tekrar edeyim? Odana çık, eşyalarını topla ve bu evi terk et.
Ama hocam, hocam, hocam ama...
Ensar! Ensar!
Hocam, ben ne kusur işledim hocam? Benim ne kusurum var? Ben ne yaptım ki hocam?
Buyurun hocam.
İlknur'u işten çıkarıyorum. Tazminatsız. Mali işleri ara. Hemen bugün çıkışını yapsınlar. İçeride de parası varsa gider muhasebeden alır.
Baş üstüne hocam.
Hala dikiliyor musun burada? Bak yaka paça attırırım seni. Sekiz dakikan var.
Elinizi ayağınızı öpeyim hocam. Ben nereye giderim, ne yaparım hocam?
Onu dedikodu yaparken düşünecektin.
Hocam, hocam vallahi dedikodu değil. Hiç kötü niyetim yoktu. Çocuklar o kadın kim deyince ben de hani...
Yedi dakika.
Etmeyin hocam. Etmeyin. Ne olur hocam.
Yıkıl karşımdan. Dua et kemiklerini kırdırtmadım. Eşref saatime denk geldin. Hadi gözüm görmesin seni. Çık!
Gardıroptakileri aldın mı?
Aldım aldım. Sen de şu çekmecedekileri çıkarıver.
Ah be abla ya. Ah be gerçekten. Dedim değil mi sana o kadar? Dedim. Hoca hanım dedikodu sevmez, yapmaz, yaptırmaz dedim. Dinlemedin ki beni.
Ne dedikodu ya? Ben dedikodu mu yaptım ya? Allah Allah, olanı konuşmak ne zamandan beri dedikodu oluyor? Kendi söylemedi mi dansöz diye, verdiğim para sana yetmedi mi diye? Ay ben yalan mı söyledim yani? Gerçeği söyledim. Ay niye suçlu oldum ben anlamıyorum ki.
Şart mıydı abla peki? Şart mıydı? Senin ne haddine? Ne haddine? Yani susacaktın abla. Alt tarafı susacaktın ya. Bu kadar basit yapacağın şey.
Kızım, insanım ben insan. Sıkılıyor mu Öznur? Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa. Ne var bunda?
Niye işte abla? Havadan sudan bahsetseydin. Dizilerden bahsetseydin, ne bileyim burçlardan bahsetseydin. Yok sen ille de kadın ailesinden bahsedeceksin değil mi?
Aman, meraklı değilim hoca hanımın malikanesine. Alsın başına çalsın be. Hayır, benim gibisinde bulursa alsın başına taç yapsın. Hayır ben zaten bu meslek değil, mesleğim değil ki ya. Ah İlknur ah, sen bu durumlara düşecek kadın mıydın? Ah. Kapat hadi kapat.
Tamam bırak bunu, sen çantayı al, ben hallediyorum.
İlknur abla sen o çantayı bana ver.
Sağ ol Ensar. Bir dur. Hocam ben... Hocam ben gidiyorum.
Ee,
Hakkınızı helal edin. Gidip de dönmemek var. Sizi bir daha görmemek var hocam.
Fizan'a savaşa mı gidiyorsun İlknur? Gidip de dönmemek var diyor ya. Dönmeyeceksin zaten İko. Bu evin kapıları sana kapandı.
Ne deseniz haklısınız hocam. Bülbülün belası dilidir demişler. Ay hiç de kötü niyetim yok. Yok ama işte dilimi tutamadım hocam, ağzımı tutamadım.
Gittiğin yerde bari iyi tut da şu gevşek ağzını. Orada seni kapı dışarı koymasınlar. Hadi git İko. Gözlerim seni görmeye tahammül edemiyor gerçekten.
Müsaade ederseniz son bir lafım var. Hocam, hocanın vurduğu yerde gül biter derler. Siz de beni kovarak vurmuş oldunuz.
Gönlümde gül bitti hocam.
İko, hadi git. Git İko, git.
Elveda hocam. Tekrar hakkınızı helal edin.
Alayım ben.
Birader bak bir. Şunu al. Abladan para almıyorsun, tamam mı?
Eyvallah abi.
Nereye gideceksin abla?
Bilmiyorum Köznur. Hayat nereye götürürse. Kaderin önünde kuruma yaprak misali sürükleneceğim işte.
Seni çok sevmiştim abla aslında ya. Hiç olmadı böyle.
Ya ölüyormuşum gibi konuşma ya. Evet karşılaşırız bir yerde.
İnşallah abla. Yolun açık olsun. Kendine iyi bak olur mu?
Sen de. Sen de iyi bak kızım. Çocuklar, sizinle de çok iyi günlerimiz oldu. Sağ olun, var olun. Hep iyilikler dilerim sizin için. Bu garip İlknur ablanızı unutmayın olur mu? Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun abla. Biz az yemeğini yemedik be abla. Sen de hakkını helal et.
Allah'a emanet ol abla. Kendine iyi bak. Özleyeceğiz abla seni.
Çok özleyeceğiz abla. Çok özleyeceğiz.
Sağ olun.
Ablacığım kendine iyi bak.
Sağ olun.
Sağlıkla kal.
Sen de hakkını helal et.
Sağ olasın. Helal olsun.
Tazminatımın da üstüne yattı. İnsanda azıcık vicdan olur be. Azıcık.
Abla nereye?
Çekmeköy'e. Bana bak. Kaç para verdi sana Ensar?
Nasıl?
Ensar sana para verdi ya. Dört tane iki yüzlük gördüm ben orada.
Ha evet abla. sekiz yüz lira verdi.
Ben alacağım onun üstünü. Benim gideceğim yol o kadar uzak değil. Allah'larından bulsun. Allah'larından bulsun inşallah.